Aa, balerina ne işin var senin bizde ya? Öyle mi? Ama biz senin gibi oyun oynamasını bilmiyoruz ki, bale yapmasını bilmiyoruz. Ne? Paten mi yapalım? Aa, tamam o zaman biz paten sürmeyi de bilmiyoruz ama ne yapalım? Paten sürmeye parka gidelim mi? Paten sürmeyi öğrenelim, o zaman gelelim sana sürelim. Tamam mı? O zaman bize ceza vermeyecek misin? O zaman ödül mü vereceksin? Anlaştık, süper. Tamam o zaman yapacak bir şey. Asel bak bize ne geldi? Balerina geldi, görüyor musun? Hadi benle oyun oynayalım diyor, görüyor musun? Aa, hadi sen de böyle böyle oyun oyna diyor. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni nay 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 ni ni nay nay ni. Balerina, balerina, bu nasıl bir saçmalık ya? Biz nasıl öğreneceğiz balerina gibi hareketler yapmayı? Nasıl? Aa, bu bizim aklımıza hiç gelmemişti. Ha, paten sürerek. Olur, patenlerimiz de var. O zaman gideriz, bir an önce öğrenelim. Tamam mı? O zaman anlaştık. Sen bize hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam mı? Bizimle güzel güzel arkadaşlık yapacaksın o zaman. Tamam mı? O zaman anlaştık. Biz gidiyoruz paten sürmeye. Kimseler duymasın. Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz paten sürmeye. Tamam mı? Hadi Selin Cesur. Senin patenin nerede, göster.
Burada.
Evet. Bak patenimiz de burada. Hadi bakalım. Suyumuz da burada. Hadi bakalım gidelim. Hadi gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Evet, oluyor oluyor bak. Öğreniyorsunuz. Balerine gibi. Hadi döner misiniz bana? Döner misiniz? Bir süper. Süper oluyor arkadaşlar bakın. Hatta ben bile sürüyorum. Beni de çeksinler, tamam mı? Hatta ben bile sürüyorum. Beni bile çeksinler. Çocuklar beni de çekin. Beni de çekin. Hey yo. Evet. Hadi öğreniyoruz. Balerina öğreniyoruz. Balerina cappuccino öğreniyoruz biz bak. Nasıl sürüyoruz? Süper. <laughs> Beni de bekleyin çocuklar. Beni de bekleyin. Yetişemiyorum arkadaşlar ya. Bunlara yetişeceğim diye düştüm az önce. Keşke beni biri çekseydi de çok komik düştüm. Değil mi çocuklar? Keşke siz çekseydiniz beni. Aa, şurada Luna Park var. Bakalım mı bir? Ama kapalı gibi gözüküyor. Kapalı gibi duruyor. Evet. Evet, güvenlik kızar bize galiba girersek böyle. Şimdi o zaman girmiyoruz, tamam mı çocuklar? Başka zaman girelim. Aa, orada ne öyle? Tavşan var. İnanmıyorum, tavşancık var orada. Gördünüz mü? Çok tatlış. Tavşancık. Bak bak şuraya bak, yakalayalım mı? Hadi tavşan yakalayalım. Aa, şuraya bak. Aa, Yiğit gitme oraya. Cesur sen. Ay, düştü.
<laughs> Bak burası çok kötü kayıyor. Bence burada yapma sen, otlarda sürelim. Tamam mı? <laughs> Heh, yapış şuradan. Arkadaşlar burası var ya böyle rampa aşağı çok kayıyor. O yüzden şurada düşme ihtimalimiz yüksek. Ay benim de elim şişti arkadaşlar. Ay yine düştü bak. Düştüm, şuram şişti ya, inanmıyorum. Ah balerina, ah bizim başımıza neler açtın sen. Dur geliyoruz şimdi. Dur <laughs> geliyoruz. Bak bak parmağım şişti şöyle. Acıdı ya, yemin ederim. Doktora mı gitsek Cesur? Ha? Aha, yine düştü bak. Yine düştü. Ne yapalım? Aa, şuraya bak gondol. Ne yapacağız? Cesur. Bence girmeyelim var ya. Aha <laughs> ikisi de düştü. Ben düşmesem bari ya. Şimdi ben de düşeceğim. Çocuklar benim elim çok acıyor. İmdat. Beni doktora yetiştirin. Parmağım şişti. Bakın çocuklar. Şuraya bakın. Burası da kapalıymış. Güvenlik görürse bizi yakalar ya. Ceza keser bize. Çocuklar şuradan çıkalım ya. Gondol var burada. Şöyle bir dönme salıncağı var. Başka ne var? Aa şöyle tırtıl var böyle. Tren tırtılı. Kanguru var. Evet bir de çarpışan arabalar var çocuklar. Ne yapacağız? Aa ben de buradan çok düşüyorum ya. Eyvah eyvah ne yapacağız? Çocuklar. Ben buradan tırstım ya. Ne yapacağız? Geri mi gidelim? Aha düşeceğim şimdi. Ay buralardan bir acayip sesler geliyor. Çocuklar duyuyor musunuz ya? Sihirli gibi. Kendi kendine böyle demir sesleri geliyor. İnanmıyorum. Ne yapacağız çocuklar? Aa ne yapacağız? Çok da rüzgar esiyor. Hadi gidelim mi? Ay ben tırstım buradan. Hadi gidelim çocuklar. İleride şey var. Ördekler falan var. Burada tavşanlar da var. Az önce biz gördük değil mi? Ama kamerayı alamadık, çekemedik. Acaba şimdi çekebilir miyiz? Hadi çok dikkatli. Evet böyle ileri gitmesi kolay ama böyle rampa aşağı aşağı inmesi çok zor. Nasıl yapacağız? Tamam dikkat et tamam mı? Bak düşme. Bak yine düşecek şimdi. <laughs> Tamam öğrendi artık, kendi düştü. Evet. Öğreniyor böyle böyle. Hadi sen de ileri doğru gel. Anneciğim. Evet. Hadi sen de gel şöyle ileri ileri gel. Aferin. Bak ileri gitmesi güzel, kolay oluyor. Evet. Ay yine düştüler, inanmıyorum. Var ya balerina bizi görürse. Aha tavşanlara bakın ileride. 2-3 tane tavşan var ya, çok tatlı. Çocuklar oynuyor ileride. Ne yapsak? Gidelim mi? Size de gösterelim mi tavşanları? Ay gitti. <laughs> Gitti. İnanmıyorum ya çocuklar. Dur tavşan çekeyim size ben. Çocuklar tavşanın yanına gideyim mi ben ya? Bence gideyim. Tatlış değil mi? Ha? <laughs> Evet. Kaçabilir.
Çok biraz olan kaçmıyor.
Başını seversen kaçmaz. Yiğit, başını seversen kaçmaz.
Niye?
Yavaşça başını sev. Kulakların arası var ya.
Çok korktum anne.
Evet. <laughs> Korkma. Isırmaz ki.
Adamlardan kaçtı, bizden niye kaçmıyor?
Ha? Nasıl? Evet. Abiler çünkü onu yavaş seviyorlar. Bak. Aa, havuç yiyor. Bak arkadaşının yanına gitti. Dur dur dur. Ay öpüyor birbirini. Çok tatlışlar ya. Şunlara bak.
Anne evimize tavsana.
Dur. Dur bir şey yapma, bir şey yapma. Çok tatlı.
Anne evimize tavsana yapma.
Şuna bak. Evimize mi? Bakacak mısın?
Hı hı.
Tamam, bakacaksan alalım.
Ona havuç verek mi?
Verelim. Hani havuçun var mı? Aa, o hasta mı olmuş? Galiba hasta ya.
Hadi baba.
Aha, dokunmayalım. Hasta bence. Aa, çok tatlı.
Hı? Bize bak o.
Ay şuna bak.
Hı?
Bize bakıyor. <laughs> Evet. Yiğit ne yapalım, gidelim mi? O kendi kendine dursunlar. Bence hasta beyaz tavşan. Acaba doktor mu çağırsak tavşana, ne yapsak ki? Hı? Ay çok tatlışlar. Cesur, çok tatlış değiller mi bunlar ya? Şuna bak. Ay nasıl seviyor.
Gibi.
Evet, bebiş gibi seviyor, bak bak bak. Şöyle yakından bak istersen. Evet. Çok tatlış tavşanlarsınız siz ya. Bak çocuk hiç korkmuyor. Gördün mü?
Anne fokus fokusu kim atmış suya bak şurada bak.
Bilmiyorum ki kim atmış.
Fokus bakıyor.
Dur. Kaçıyor. Dur dokunma. Heh. Yok hasta değilmiş.
Oha benimki çok büyük.
Bence onun canı. Canı istemiyor bence onu. Oyun oynamak.
Oo.
Evet. Heh. Heh, gidiyor bak. Ay. <laughs>
Ama ben niye yiyorum? Söyleyeyim mi?
Aha.
Marketten dondurma.
Evet.
Ay.
Bak nasıl gidiyorlar. Tavşiş.
Anne niye yemedim söyleyeyim mi?
Anne.
Sen bana abucu aldın.
<laughs> Onun için mi? Tamam.
Anne şuna bak.